Herkese karşı psikolojik üstünlük kurmak istiyorsan, bunu manipülatif ya da zarar verici yollarla değil, stratejik düşünerek, özgüvenli ve kontrollü davranarak yapman gerekir. Aşağıda bunu sağlayacak yöntemleri ve nedenlerini açıklıyorum. Kendine tam güven duyulmalı. İnsanlar genellikle kararlı ve kendinden emin kişilere boyun eğer. Kararsızlık, zayıflık göstergesidir. Kendine güvenin varsa, çevren üzerinde doğal bir baskı oluşturursun. Sakin kalınmalı. Zor ya da stresli durumlarda sakinliğini koruyan biri, karşısındakilere psikolojik üstünlük kurar. Panikleyen insanlar yönetilir. Sakin kalanlar yönetir. Az konuşup çok gözlem yapılmalı. Konuşmak bilgi verir. Gözlem yapmak bilgi toplar. Daha çok gözlem yaparsan karşındakilerin zayıf ve güçlü yanlarını fark edersin. Bu da kontrolü sana verir. Duygusal tepkiler bastırılmalı. Tetiklenmeden, alınmadan, duygusal patlamalar yaşamadan davranmak seni güçlü gösterir. Bu durum karşındakinin zihinsel dengesini bozar ve üstünlük hissi yaratır. Gerektiğinde sessizlikle cevap verilmeli. Sessizlik, bazı durumlarda en güçlü cevaptır. Karşındaki kişi cevapsız kaldığında kendi zihniyle mücadele eder. Bu psikolojik baskı yaratır. Vücut dili güçlü kullanılmalı. Dik durmak, göz teması kurmak, tok bir ses tonuyla konuşmak ve sakin hareketler sergilemek karşıya üstünlük hissi verir. Zayıf beden dili, zayıf bir zihnin sinyalidir. Gereksiz tartışmalara girilmemeli. Her kavgaya giren kişi, kontrolünü kaybeden kişidir. Tartışmalardan uzak duran biri daha çok saygı görür ve zihinsel olarak güçlü algılanır. Her durumda hazırlıklı olunmalı. Beklenmeyen sorulara bile cevap verebilmek, hazırlıklı olmak, insanlara karşı bilinçli ve güçlü bir imaj yaratır. Bu da üstünlüğün temelini oluşturur. Rakiplerin zayıf yönleri fark edilip, buna göre pozisyon alınmalı. Kimin neye duyarlı olduğunu bilirsen, ne zaman ne söyleyeceğini iyi ayarlarsın. Bu stratejik avantaj sağlar. Karşı tarafın övgüsüne ya da eleştirisine fazla değer verilmemeli. Başkalarının düşüncelerine göre ruh halin değişiyorsa, kontrol onlardadır. Tepkisizliğin karşındakini daha çok etkiler. Gerektiğinde sınır koymaktan çekinilmemeli. Sınır koyabilen insanlar saygı görür. Kendi sınırlarını belirleyebilen biri, psikolojik üstünlüğü elinde tutar. Yüz ifadeleri iyi kontrol edilmeli. Tebessüm, küçümseme, donukluk gibi mimikler bilinçli kullanılmalı. Bu, karşındakini yönlendirmenin gizli bir yoludur. İnsanları iyi analiz etmeyi öğrenmeli.
Psikolojik üstünlük, karşındakinin neye ihtiyaç duyduğunu ya da neyle korktuğunu bilmekle sağlanır. Analiz kabiliyeti olmayan biri kolay manipüle edilir. Unutma, bu yöntemleri manipülasyon ya da zarar vermek için değil, güçlü bir zihinsel duruş sergilemek için kullanmalısın. Gerçek üstünlük, başkalarına zarar vermeden etkili olmaktır. Soru sormayı alışkanlık haline getirmeli. Soru sormak sadece bilgi almak değil, aynı zamanda kontrolü ele almak anlamına gelir. Soru soran kişi yönlendirir. Cevaplayan ise savunma pozisyonundadır. Karşı tarafın dengesini bozacak sessiz taktikler geliştirilmeli. Bazen bir bakış, bir duraksama ya da stratejik bir suskunluk karşındakinin zihninde endişe ve belirsizlik yaratır. Belirsizlik, psikolojik baskının temelidir. Hedefe odaklı düşünülmeli, duygusal karmaşaya kapılmamalı. Duygularla hareket etmek hata yaptırır. Soğukkanlılıkla sadece sonuca odaklanan biri daima avantajlıdır. Karşı tarafın duygusal çıkışları seni etkilememeli. Karizmatik bir kişilik inşa edilmeli. Karizma, doğal bir çekim gücüdür. İnsanlar karizmatik kişilere hayranlık duyar ve etkilenir. Bu da psikolojik üstünlüğün kalıcı olmasını sağlar. Tutarsız davranışlardan uzak durulmalı. Ne söylediğin ve ne yaptığın birbiriyle örtüşüyorsa güven uyandırırsın. Güven veren biri, çevresindekiler üzerinde doğal bir otorite kurar. Stratejik suskunlukla bilgiyi kontrollü paylaşmalı. Her şeyi anlatmak seni şeffaf ve tahmin edilebilir yapar. Bilgiyi parça parça ve zamanı geldiğinde vermek, gizem yaratır. Gizem ise güç doğurur. İnsanların zaaflarını asla küçümsememeli, not edilmeli. Empati göstermek bir zayıflık değil, bir araç olabilir. İnsanların neyi önemsediğini anlamak, seni onlardan birkaç adım öne taşır. Kendine ait bir dünya ve yaşam tarzı oluşturulmalı. Kendine ait ilgi alanların, rutinlerin ve hayallerin varsa, bağımsız biri olarak algılanırsın. Bağımsız insanlar, psikolojik olarak erişilmez görünür. İçsel huzur ve öz disiplin geliştirilmelidir. Kendini kontrol edebilen biri, başkalarını da etkiler. İçsel disiplini olan biri, duygusal manipülasyonlara kapalı olur. Başkalarının onayına ihtiyaç duyulmadığı net biçimde gösterilmeli. Onay bağımlısı biri, başkalarının psikolojik etkisine açıktır. Kendi değerini başkasının sözüne göre belirlemeyen biri güçlülüğünü ortaya koyar. Ego çatışmalarına girmeden üstünlüğü hissettirmeli. Açık açık üstünlük savaşı vermek itici olabilir. Asıl güç, bunu karşı tarafa hissettirerek ama göstermeyerek kurulan psikolojik baskıdır. İlgi odağı olmayı doğal hale getirmeli. Kalabalık içinde bile dikkat çeken biri olursan, insanlar seni izlemeye ve takip etmeye başlar. Bu da bilinçaltı bir liderlik oluşturur. Her ortamda kontrol edilmesi gereken tek şeyin, kendi zihnin olduğunu unutmamalı. Dışarıdaki her şey değişken ve kontrolsüz olabilir.
ama zihnini kontrol eden biri o ortamın psikolojik hakimi olur. Bu stratejilerin devamında daha derin ve ince psikolojik dinamikler devreye girer. Aşağıda bu yapıyı sürdürerek daha ileri düzey yolları ve nedenlerini açıklıyorum. Anlam yüklemeden dinleme pratiği yapılmalı. İnsanları yargılamadan, sadece gözlemleyerek dinlemek, sana onların iç dünyasını açar. Kendi yorumlarını katmadan dinleyen kişi, karşısındakinin güvenini ve zaaflarını fark eder. Zeka ile mizahı birleştirmek hedeflenmeli. Zekice yapılan espriler hem rahatlatır hem de üstünlük hissi yaratır. Gülümsetirken düşündüren biri, sosyal ortamlarda kolayca dengeyi lehine çevirir. Enerji kontrolü öğrenilmeli. Girdiğin ortama taşıdığın enerji, insanların sana karşı tutumunu belirler. Dengeli, sakin ama kararlı bir enerji yayarsan insanlar, seni doğal lider olarak görür. İnsanların ihtiyaçları ve beklentileri sezilmeli. Birinin neye aç olduğunu anlarsan, onu yönlendirme gücün olur. İnsanlar ihtiyaç duydukları şeyi sana bağladıklarında, psikolojik olarak etkilenirler. Kendini abartmadan anlatmayı öğrenmeli. Alçak gönüllülükle karizma arasında ince bir çizgi vardır. Abartmadan ama özgüvenle kendini anlatan biri daha saygı uyandırır. Bu da psikolojik alan kazandırır. Beklenmedik durumlarda sıra dışı tepkiler vermek avantaj sağlar. Herkesin beklediği tipik tepkileri vermek seni sıradan yapar. Beklenmedik ama mantıklı tepkiler şaşkınlık yaratır ve dikkatleri üzerine toplar. Bu dikkat üstünlük alanına dönüşebilir. Bilgi birikimi artırılmalı ama her ortamda sergilenmemeli. Bilgili olduğunu göstermek değil, doğru yerde doğru bilgiyi paylaşmak etkilidir. Bilgini stratejik kullandığında etki alanın büyür. İnsanlara kendilerini önemli hissettirmek, kontrollü biçimde kullanılmalı. İnsanlar değer verildiği yerde kalmak ister. Onlara küçük ama samimi ilgiler gösterip sonra bir anda mesafe koymak, bağımlılık yaratabilir. Bu durum üstünlük kurmak için güçlü bir taktiktir. Risk anında soğukkanlılıkla karar veren kişi olunmalı. Kriz anları gerçek liderleri ortaya çıkarır. Panik anında soğukkanlı kalmak, diğerlerinin sana yönelmesine sebep olur. Bu da psikolojik hiyerarşiyi değiştirir. İnsanların göremediği detayları fark edip dile getirmek zihin üstünlüğü yaratır. Bir ortamda herkesin kaçırdığı bir ayrıntıyı fark edip sakin şekilde ortaya koymak, çevrendekilerde hayranlık ve saygı uyandırır. Bu farkındalık üstünlük demektir.
Yumuşak güç ile etki alanı genişletilmeli. Sert ve baskıcı olmak geçici üstünlük sağlar. Ancak sabır, nezaket ve kararlılığı birleştiren yumuşak güç, uzun vadeli saygı ve etki sağlar. Güvensizlik yaratan kişilerle araya kontrollü mesafe konulmalı. Kimseyle açık çatışmaya girmeden ama seni yıpratabilecek kişileri hayatından yavaşça çıkararak psikolojik direncini koruyabilirsin. Bu da gücünü sürdürülebilir kılar. Her durumda seçim hakkın olduğunu kendine hatırlatmalı. Kontrol duygusunun temeli, seçeneklerinin farkında olmaktır. Kendine her zaman bir çıkış olduğunu hatırlatan biri paniklemez ve böylece gücünü kaybetmez. Sonuç olarak psikolojik üstünlük, başkalarının zihinlerini bastırmak değil, kendi zihnini ustalıkla yönetmektir. Bu fark, seni manipülatörlerden ayırır ve gerçek bir zihin lideri yapar.